Merhaba, ben Onur Bilenoğlu. Diagnotech firmasının genel müdürüyüm. 2002 senesinden beri moleküler diagnostik alanında faaliyet gösteren çeşitli firmalarda hem Ar-Ge hem yönetici pozisyonlarında bulundum. Diagnotech firması genç bir firma olmakla birlikte oldukça deneyimli bir ekibe sahip. Önceki firmamız A1 Yaşam Bilimleri ile pandemi sürecinde çok fazla sayıda COVID kiti ürettik ve bütün dünyaya sattık bunları. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde FDA onayı alan ilk Türk firması olduk. Yine aynı dönemde Siemens Global'le bir işbirliğimiz oldu. Diagnovital kitlerimizi Siemens'in ağı üzerinde de satma fırsatımız oldu. Sağlık bilimlerinin çeşitli alanlarında eğitim almış, oldukça deneyimli, profesyonel bir kadroya sahibiz. Ve buradaki altyapımız sayesinde ham maddeden son ürüne kadar tüm aşamaları kendi bünyemizde üretebilir bir potansiyele sahibiz. Diagnotech ne yapar derseniz, Diagnotech moleküler tanı ürünleri geliştirir ve üretir. Bunun içinde çeşitli virüsleri saptamaya yönelik kitlerimiz ya da bazı genetik hastalıklar ve yatkınlıkları saptamaya yönelik testlerimiz mevcut. Projeden bahsedecek olursak, projemiz yine bir diagnostik tanı kiti üzerine kurulmuş bir proje. Özellikle pandemiyle birlikte moleküler tanı ürünlerine olan ilgi son derece arttı ve pazar oldukça büyüdü. Ve günümüzde bir panel yaklaşımından bahsediyoruz. Panel dediğimiz şey birden fazla parametrenin, söz gelimi virüsün aynı anda saptanmasına yönelik tanı kitlerini aslında kapsıyor. Örnek vermek gerekirse solunum yolları enfeksiyonu paneli ya da gastrointestinal enfeksiyon paneli gibi birçok panel günümüzde talep görmekte. Biz de bu proje kapsamında bir panel yaklaşımı üzerine bir teknoloji geliştirmeye başladık. Benzerlerinden farkı da şu, şu anda piyasada mevcut olan kitler yine çok sayıda patojeni saptamaya yönelik ancak çok sayıda tüpün içinde bunu gerçekleştirebiliyorlar. Bizim onlardan ayrılan en önemli farkımız da çok sayıda patojeni tek bir tüp içerisinde saptayabiliyor olmamız. Bunun avantajları hem üretim maliyeti hem son kullanım maliyeti açısından önemli bir avantaja sahip olması. Ayrıca da birim zamanda yapabilen test sayısını arttırdığı için de diğerleri karşısında öne çıkan özellikleri var.
Yatırımcılara yönelik olarak söyleyebileceğimiz şey de biyoteknoloji alanının son yıllarda insanlık üzerinde çok büyük etkileri olmaya başladı ve bunlar artarak devam edecek. Hem genetik alanda hem de mikrobiyoloji alanında çok fazla gelişme oldu. Pandeminin buna katkıları da oldu. Ve bu alan çok hızlı gelişen ve yatırımcılarına oldukça para kazandıran bir alan olmaya devam edecek. Dolayısıyla yatırımcılarımız bize yatırım yapmayı tercih ederlerse teknolojiye, bilime ve yetişmiş Türk insanına katkı vermiş, destek olmuş olacaklar. O yüzden sizleri bu projeye yatırım yapmaya davet ediyorum. Teşekkürler.